Ah evet, sonunda şunu yapabileceğiz.
Böylece kolluğun ilk testini de yapmış olacağız. Dene bakalım Den.
Tabii ki. Kapı kartı hazır.
Hey, aynı eski günlerdeki gibi.
Gerçekten işe yarıyor.
Bu kadar küçük bir şeyin dromu açabilmesi inanılmaz.
Hadi çocuklar. Beraberliği bozacak turnuva için çalışmaya başlayalım. Bakugan Savaş! Bakugan kalk! Alev pervanesi!
Dalga gücü!
Elektrikli uluma!
Öfkeli pençeler!
Pinsator, ne yapıyorsun sen?
Ne haber Acit?
Şu an antrenman yapıyoruz. Kazanmak için çok çalışmalıyız.
Hey, yok böyleyim.
Sana nasıl kaldım ya? Hı? Aa, Şun, ne yapıyorsun?
Nefes tekniğimi geliştiriyorum. Yüzmek için. Hmm. Şarkların savaşı Aquilia'da olursa yüzmem gerekecek.
Bakar mısınız? Siz müthiş savaşçılarsınız değil mi?
Evet biziz. Niye sordunuz?
Lütfen yardımınız gerekiyor.
Ne yapacağız peki?
Ne diyorsa onu.
Hmm.
Ya yapamayız.
Ne oldu? Talimatlarımı yerine getiremediniz mi?
Patron!
<laughs> Sonuçta ilk işiniz. Sanırım cesaret toplamanız gerekiyor. Peki o zaman nasıl yapılırmış size göstereyim. <laughs>
Rowdy çocukları evden mi kaçtı?
Sanırım öyle. Bu sabah uyandığımızda yerlerinde veda mektubu bulduk.
Babamızın işi yüzünden taşınmak istemiyoruz. Los Volmos'u çok seviyoruz. Burası Bakugan Savaşı yapmak için harika bir yer. Müthiş savaşçıların şehri.
Bizi taşınmak zorunda bırakırsanız biz, evden kaçarız.
Biz de evden, kaçarız.
İşi bu. Sorun çıkarmaya bayılıyor.
Belki size gelmişlerdir dedik. O yüzden buraya geldik. Hiçbir yerde bulamadık.
O zaman gruplara ayrılıp arayalım.
Evet.
Hadi. Nereye gittiler acaba?
Ha?
Neyiniz var çocuklar?
Bakuganlarımız gitti.
Biri onları almış olmalı.
Hepsi de şurada duruyordu.
Merak etmeyin. Koyduğunuz yeri unuttunuz belki.
Aa, hayır, pek sanmıyorum.
Ha? Ayak izleri.
Hey çocuklar, Bakuganlar kaybolduktan sonra etrafta kimseyi gördünüz mü?
Bizim yaşımızda birkaç çocuk vardı ama.
Şu tarafa gittiler.
Belki de üçüzler hayatta kalmak için hırsızlığa başlamıştır. Ne dersin?
Ha?
Çok geç olmadan onları durdurmamız gerekiyor.
Tamam. Şarktar.
Evet.
Şu izleri takip edip sahiplerini bulacağız.
Nasıl yapıldığını size gösterdim. Sonraki sefer siz yapacaksınız.
Aa, orası da pek bilemiyorum.
Aa, yapmayın ama. Bakugan avcısı olmak istediğinizi söylemiştiniz değil mi? Ha? Yemek alacak parayı nereden bulacaksınız peki? Hı? Kendi başınıza yaşayacaksanız hayatta kalmayı öğrenmeniz gerek. Neyse ki bunu göstermek için yanınızdayım. Dediğimi yaptığınız sürece başınıza bir şey gelmez.
Evet, kendi başımızdayız. Tamam, öğrenmeye hazırız. Sırada ne var?
<laughs> Evet işte böyle. Bulabildiğiniz bütün Bakuganları çalın ve bana getirin. Ben de sizi ödüllendireyim.
Dur bakalım.
Ne oluyor? Müthiş savaşçıların bu çöplükte ne işi var?
Çocuklara hırsızlık yaptırmak affedilemez bir davranıştır.
Konuşana bak. Sen eskiden hayalet hırsız değil miydin?
O yüzden söyledim zaten.
Bana bakın Rowdy çocukları. Evden kaçma işini unutun. Anne babanıza dönün hemen. Strata gibi kötü birinin yanında bulunmamalısınız.
Olmaz. Ailemiz bizi taşınmaya zorluyor. Eve dönmeyeceğiz.
Bu arada adımız Rowdy çocukları değil.
Evet, yanlış söyledin. Adımız... Stratosferler.
Stratasferler mi?
Ne kadar tuhaf bir isim değil mi?
Sessiz olun, bitirin işlerini stratasferler.
Ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa onu sanırım. Bakugan, savaş!
Bakugan, savaş!
Heh, seçeneğimiz kalmadı. Ah, kapı kartı hazır.
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Saldır Skorpion!
Savunma zırhı!
Pisator sıra bizde! Hadi ama savaş!
Ne? Kiminle?
Uyansana! Pisator! Ha?
Vücut darbesi!
Çekilin üstümden!
Evet, ezmeye devam edin akrepler.
Ha? Sen bana akrep mi dedin?
Eyvah!
Ben akrep değilim.
Yok yok, ben sana demedim mi?
He? Kimse bana akrep diyemez. Çifte kıskaç saldırısı. Ah!
Aa, olamaz!
Ders bitmiştir. Şimdi Bakuganlarınıza da veda edin. Bye bye.
Hayır, dur!
Strata kaçıyor.
Onu durdurmamız lazım. Ah, ah, şu ışık.
Bu bir Geo çekirdek. Tamam. Pisator!
Oh! Oh! Ne? Sen de kimsin?
Adım Titan King.
Bir altın Geogan.
Titan King! Şunları yakala!
Tamam.
<laughs> Tertemiz bir kaçış gibisi yoktur.
Sonic Yumruk.
Giderken Bakuganları oldukları yerde bırak.
Bunu asla unutmayacağım.
Görev tamamlandı.
Hadi bakalım o zaman. Ha? Bitti mi yoksa çoktan?
<laughs> Şey... Asla değişmeyecekler.
Bir daha asla Bakugan çalmayacağımıza söz veriyoruz. Sizi üzdüğümüzü biliyoruz ve...
Şunu bilin ki...
Özür dileriz.
Bakuganlarımız geri geldiler. Evet.
Yaşasın.
Aha Mac. Maggie, Max.
Anne, sizi üzdüğümüz için özür dileriz.
Bir daha asla evden kaçmayacağız.
Merak etmeyin. Taşınmamaya karar verdik.
Ha? Neden?
Biz sonradan anladık. Ne hissettiğinizi yani. Beraberce bu şehirde yaşamaya devam edelim mi?
Evet! Oley!